One, two, three, four.
Burası gene oluyor. Bayram abi buz kalıyor orada hiç kalmıyor.
Ha, bana sen bak dinlerken
Sen bunu
Buradaki yirmi üç yirmi dört. Xterra Elite modeli.
hadi hocam.
Çek. Çek şöyle. Al bakayım.
Şu yakada.
Daha olmadı.
Çek bak.
Sana doğru ha baba. Yüzeysel sanırım. Yüzeysel de oluyor, derinsel de oluyor. Malzemenin nerede olduğuna bağlı.
Hı. Tamam.
Tel mi?
Para.
Para mı?
Eh, gümüş mü gibi? Ne haber dürlüyor, batırmış onu.
<laughs>
Vay.
Oo, gümüş enişte.
Gümüşü batırmışım ben.
Dürü dürü.
Vallahi.
Ha babacan.
Yok, kırık değil de biraz yamulmuş. Allah'tan kırık değil. Oo, güzel bir gümüş.
Ha.
Vallahi.
Dürü mü yaptı şimdi onu?
Dürü sıkmıştır şey yaparken de ama kırık değil Allah'tan.
Ya, ama güzel bir şey.
İnşallah kırılmaz. Oo, sertmiş.
Hı?
Sertmiş.
O öyleymiş zaten.
Biraz topladım ama daha da ellemeyeyim. Sanki kırılacak gibi enişte.
Hı? Fazla elleme be.
Kırılacak gibi. Yani böyle kalsın.
Eh babacanak. Osmanlı yanında.
Olsun. Güzel bir para.
Bir takı gibi şeymiş. Ona niye delmiş anladım ya.
Delik, delik. Eskiler bunları ipe deliyorlarmış. Şey, ipi, ip için ipe takıyorlarmış enişte.
Hı hı.
Üstlerine, içlerine bağlıyorlarmış.
Ee, çember öyle alnında geziyor bayanlar.
Bunu, he, bunları. Yok. Bayanlar tamam ayrı takı için kullanılıyor da bunlar ayrıyetten alışverişte kullanılan paralardan zamanında.
Olabilir. Kaybetmemek için delmişlerdir ya. Ne yaptık be? Koca parayı bozduk be.
Evet, Osmanlı.
Evet.
Diğer Balkanlar haktan.
Dürüsü de bulunmasın.
Şu, şurada bir sinyal daha var.
Ha bulacağım şimdi. Orası saçmışlar oradan ha.
<laughs> Gel. on beş on dört.
Görmüyor bizi.
Yer neresi? Abi kaç verdiğini izleyicilerle söyler misin?
Bu biraz da olabilir bacım. Dikkat et. Kimseye verme.
on dört on beş sinyal veriyor şu ankini. Niye de şey dik kazmadın?
Taş var, taş.
Başka yönden kaz. Denk getireceksin. Ondan sonra az önce kıyıdan döndük gümüşün. Bakayım bir.
Bu tarafta.
Bu taraf.
Kaç? Görmüyor.
Vallahi da altın bulamadık. Kadriye Aydın yer. Keşke altın olsa. Gümüş çıkıyor da. Çıktı.
Katlanıyor. Öte tarafta. Orada.
Onun
Osmanlı.
Osmanlı mı?
Gümüş.
Hadi canım. Vay.
Gümüş veya. Hmm. Gümüş veya
Bakayım enişte. Aynen, düşük ayar gümüş olabilir. Bir kazayım bakayım.
bakır oldu. Bakır.
Bu da
Ya bakır o.
belki gümüş, belki bakır olabilir.
Karışık.
Aynen.
Karışık karışık.
Puh, mezarlık orası.
Karışık mı abla bacana?
Eve gidince bakacağız. Bakalım ne çıkacaklar.
Vallahi alacak ya.
Köşeyi dönen, keşke dönsek. Heh. Evet. on sekiz.
Kaz kaz bacım.
Tam burası. on sekiz yirmi iki arası bir sinyal.
Şu ayağınla böyle attıramıyor mu? Dikip küreye.
Taş var bak. Ne çıkıyor görmüyor musun? Nasıl attırdın?
Taş var. Ben attırıyorum ya.
Bak bırakacağım sana küreği şimdi.
Çık. Ne oldu? elli, elli kere kazma vuracağını bir kere de atıyorsun.
Bir yerde bacım sana doğru.
Sana doğru enişte.
Ha. Çekil bakayım bu taraftan. Bak bakayım.
Kadriye. Tek parada paranın durumuna göre, büyüklüğüne göre, materyale göre değişiyor.
Bu ne ya? Altın mı bacım?
Bakayım.
Kiremit tuğla çıktı. E öte bak bakayım.
Bakayım.
Yapışmasın.
Ne oldu?
Ne oldu ya? Sezar yapıştı kalmasın mı?
Olabilir de.
Şunların iç, içinde de. Ha orada sanki yeşil bir şey ama otmuş. Ot ot.
Bak mı?
Ne var?
<laughs>
Yapma ya.
Doğru doğru.
İçeride.
Kontrolden bak bakayım hocam.
İçeride daha çıkmamış ya. Bu sinek nedir böyle? Sağa doğru enişte. Heh.
Çok kötü yandan. Ha, bir şey geçti.
Kö
Attı var.
Yeşil bir şey.
kökün orada.
Yeşil bir şey geçti. Çıktı var havaya atıldı orada.
Çıkartmış.
Heh, para bak enişte. Bak bak orada. Yok yok sağında, onun aldığını sağında. Bak bak bak. Heh, heh, bak <laughs> altında. <laughs> O yanında, yanında. He, orası.
Göremedin.
He.
Göremedin, göremiyorsun işte.
<laughs>
Sen büyütüyor o.
Kılıç domatese gelmiş havaya.
Aynen, gördü, göremedim mi göremiyorum.
Gene tavuğu şöyle adam zaten aynı. Bulduk hani.
Aa, gümüş ama. Bak kenarı parlamış onun. Beyaz.
Ay.
Bak şimdi. Bak.
Hı.
Ama gümüş.
Eski şey düşürüyor.
Temiz gümüş, temiz gümüş, temiz çıkıyor.
Temiz gümüş değil. Kara gümüş.
Bunlar hani ne karıştırma şey olabiliyor.
Selam inşallah işte.
Temiz gümüş bir şey çıkar hani.
Şu. Heh, yakaladım burada bir şey. Yukarıdan vurdum. Şurası. Gibiler yüzden
Görmüyor.
Bir kere tutmadı bu bak.
yasak işte.
Diğeri.
Kazdığımları yeri kapatmıyor.
Derinde. Çek.
Nereden biliyorsun kapatmadığımı? Ghost. Üç tane insanız burada. Kapanıyor öyle yerler hep.
Bak bakalım pontu var.
Çıkmış. Çıkmış da.
Çığlık atıyor makine.
Yüzde yüz gümüştür.
Ha, şurada teneke gibi bir şey gördüm boşta. Aa, değilmiş o.
Ha. Evet, evet, evet. Ha, şu.
Oh, obje.
Obje.
O objelerden mi?
Küpe küpe.
Küpe mi?
Ee,
Gördün bak objeyi.
Ee,
Hmm.
evet. Küpe.
Obje değil mi?
Hı hı.
Küpe.
Küpelerden enişte.
Çok eski küpelerden biliyorsun bak. Ha? Hmm. Bunu şimdi bu zamanda bile takabilirsin bunu.
<laughs> Küpe.
Ya bırak.
Keşke gümüş çıksa. Gümüş değil ama.
baş.
İyi şey oldu mu alıversın.
Hiç izlemiyormuş. Makro dedektör almışsın. Anlamıyorum.
Gel, Ardıçların yanına gel.
Hı.
Burada saç.
Burada var. Şurası. Küçük gümüşlere de aynı oran veriyor.
Ha?
Küçük gümüşler var ya, çıkan küçük gümüşler.
Ha.
on on beş arası sinyal veriyor. Kurşuna da aynı şey atıyor.
Bak bakayım.
Çıktı.
Makine tutar. Ha. Bırak yap bırak.
Bak.
Eh, o neye tutar?
Bak bakayım bakın sen. Ee, bir tane bak o toprakta o buradan indi. Çıkmamış mı?
Çıkmamış.
Yok. Çek.
Çivi olabilir.
Ha sen de çivi.
Ya, yorum yapıyor arkadaşlar burada.
Kazdırma o zaman.
Değersizden çıkar makineyi.
Bakalım.
Değersizden çıkardın mı kaçırıyor makine. Değersizden çıkarmayacaksın. Evet, burada. Aha, yeşil bir şey. Ah, gene çıktı be. Aha.
Evet öyle aynısı.
Bunun ortası mı delik ne? <laughs> Bakayım işte.
Ortadan demişler bunu.
Bu ortadan delik.
Hı hı. Model aynısı be ya. Model ama ortadan bir şey.
Hmm, aynen. Bakır. Bakır.
Ne alalım?
Heh, otuz. kırk kırk iki veriyor şu yukarıda. Enişte.
Ha?
Şurada yukarıda.
Gidiyor bak bakayım.
Görmedi.
Görmedi.
Evet, oralarda.
Ama tutmadı onu.
Şurası. Pisliğin üstüne basmışsın.
Yok işte
Pislik değil, çamur o. Bakayım. Şu yakada herhalde. Derin.
şey beyaz oldu böyle.
Beyaz altın olmasın.
Beyaz altın olabilir.
Eniştem görmüşse doğru görmüştür. Aha buldu Ozi. Heh, kırıyor şimdi de. Yok. Çıkmış.
Silkele bakalım babacığım.
<laughs>
Vallahi. Rezil olduk çoluk çocuğa. Maskara olduk buralara.
<laughs> Böyle var bak.
Orada başka bir şey var işte. Şurada toprakta var. Heh. Aha para elinin altında. Aldığın yerin altında.
Ah, sen şeyle görüyorsun arkadaş, biz gör, görmüyor ki.
Böyle gümüş mü diyor? Hı?
Santimdir o.
Santim.
Bakayım kaçlıkmış.
Yandan var.
Toprakta galiba o bir tutar bir tutmuyor. Diyor.
Hmm.
Sonra başka da yapacağım. İşte bu tatlı ama.
Ah. Baba.
Kazmadan olmuş.
Bakacağım şimdi.
Alnıma yapıştırsaydım parayı. Gel gel diyor.
Yüzü olabilir.
Aha burada var bir tane bir şey.
Bakalım hadi bunu bozma. Yüzü olabilir.
Bozma diyor.
Şurası.
Ortadan bölmeyiz.
Bozma.
Mayına denk gelirsin.
Yani
Mayına denk geliriz, belli olmaz.
Allah korusun her şey olur.
Arkadaşlar bol bol beğeni yapalım.
Eskiden ne oldu belli.
Çıkmamış.
Al bakalım frontaldan ne tarafta.
Heh.
Ne kapı olmasın.
Bozmayalım parayı.
Çapa. Bu toprağa, toprak sıkıntılı toprak. İçeride enişte.
Eh, görmüyor musun parayı?
Heh, para.
Eh.
Buldunuz parayı.
Obje mi ne o?
Para.
O monet olabilir.
Tuttun.
Bulursan dedim.
Ee,
Bayağı iyi para o.
beş ya da on santimlerden. bin dokuz yüz on lira var. Eski yani. O da işte şu kısım.
Bak.
Ardıca doğru, he, o şeye doğru. Görmüyor. Şurası.
ben olmasam yanmışız siz. Hadi bakalım.
Lebapmer. Sağ ol. Çıkmış çıkmış. Bakın. Şuradan işte.
Ötmedi mi?
Ya küçük bir şey herhalde.
İçinde. Toprağın içinde mi? Heh. Bak para enişte bak. Bak ucunda her toprakta bak para. <laughs>
Ne? İnce bir şey o.
Ha, gene bulduk.
Oh, gene gümüş.
Ya o şeylerden de.
Yine bulduk. Bakayım.
Eh, gümüş.
Gümüş mü?
Gümüş gümüş.
Gümüşe benziyor sanki. Aynen. Altı gümüş olabilir, üstü kara da. Yok. Aynen gümüş ya. Bak kenarı bir beyaz. Gümüş.
Tırtıllı.
Aynen.
Kenarları.
Güzel.
Kimler yaşamış burada ya?
Burada var bir sekiz dokuz. Tek taş var burada.
Altın olabilir olur.
Cihaz ne marka? Xterra Elite Minelab.
Kaçtı var anahtar. Kul bulamayız.
Abi.
Sen kök mü?
Abi eski para çıkma ihtimali var mı? Üste.
Dur bakayım.
Eski para çıkma ihtimali var mı? Evet. Eski para çıkıyor.
Vardır ya.
Üste.
Baba pıypısı bir santim de tutma.
Bakayım. Bundan parçalasana mı?
Bakayım.
Bulurken kıracağım parayı. Parayı da kırdıracağım.
Parayı mı? Para olduğunu nereden biliyorsun?
Bu tarafta.
Çekmedi.
Güzel bir şey olsa bu çekecek bunu da. Ha.
Şeyin dü düğmesini çekmiştir bunu. Yaklaştın ya.
Ha.
Bir bakayım işte makinelere de.
Ya
Yerini bir bulayım.
Dur bakayım.
yerim kaydı.
Ufak bir şey. Saçma.
Ya başka bir şey var toprakta.
Bak ortası nerede? Ne yaptın sen?
Şurada.
Allah Allah.
Bulun. Benim gözler görmüyor.
Heh, değiyor. Heh, para.
Eh. Altın iyi olacak.
Eh, eh, bulduk gene parayı.
Ne parası?
Parayı bulduk gene.
Hmm.
Yamulmuş mu işte?
Tertemiz be.
Oo, o da gümüş.
Ya, gümüş mü yedi bak.
Hmm.
sekiz dokuz diyorsun ya.
O da gümüş.
Şarıl şarıl yanlar o.
<laughs> Bunlar Osmanlı ya.
Ya ya.
Osmanlı. Ee, gümüş gümüş enişte. Altı beyaz geliyor. Gü Aha.
Abi değil mi?
Gümüş.
Çekeceğim de. Göster millete. Bak. Bak bak. Türkiye'de sen böyle para gördün mü hiç?
Gümüşe dönüyor.
Garamin cebinden düştü bu.
Şurada.
Kökten. Bu üstünde değil bu.
Tek tek yaptım. Çok zevkli bir şey. Evet.
Garamin bir şey üstünde olacaktı ama.
Zevkli bir şey. Altın çıkıyor mu? Altın çıkmıyor. Daha denk gelmedik. Hangi şehir? Yurt dışı. Arkadaşlar cevap veremiyorum. Makineyle arıyorum hem ekrana bakıyorum. Telefona bakamıyorum fazla. O yüzden size iyi seyirler. Bakalım. Çıkmadı. Belki de çıktı ama zayıf veriyor. Derinde enişte.
Ben olmasa siz yanmışsınız be.
Kocaeli değil. Bolu da değil. Yurt dışı.
Enişte yukarıda. Dur dur. Dur karıştırma dur. Hepten bulacağız. Çamur zaten. O yukarıda gözüküyor. Heh.
Çıkmamış.
Evet, o da bir para. Bulduk parayı gene.
Bu da aynı.
Defineyi bulduk. Bu büyük ama enişte.
Vallahi büyük.
Ee, iyi <laughs> biçmiş.
Merhaba bacanak. Ne yaptın bunu bak. Eh, eh.
<laughs> Parayı biçmiş, parçalama.
Koparmışsın yan tarafa.
Ama çürükmüş bu ya.
Hı?
Çürükmüş enişte.
Ne vardı ne bileyim altında.
Ah.
Altında ne vardı ne bileyim.
Çürük, yok, çürükmüş galiba.
Aa, koparmışsın diyor.
Ah. Arkadaşlar merhaba. Bugünün sonunda bulmuş olduklarımı sizlerle paylaşacağım. Bugün videomda ıvır zıvır yok çevrede. Bugün paralar sadece. Bol bol gümüş buldum. Ve değişik dönemlere ait, değişik tarihlere ait onları paylaşacağım. Ve şöyle dönem paraları. Bunları artık temizlemiyorum. Bunlardan çok çıkıyor. Bunların tarihlerini soracak olursanız bin dokuz yüzün başlarıyla bin dokuz yüz altmışlı yıllar arasında seyrediyor. Değişik değişik paralar var. Ve şöyle Osmanlı dönemine ait kondisyon kalmayan paralar. Genellikle çürümüş hepsi toprak altında. Ve şöyle takı parçaları arkadaşlar. Farklı farklı takı parçaları çıkıyor. Şöyle gümüşlere geleyim. Şimdi bunu ilk birinci olarak bu, bu hangi döneme ait bunu bilemiyorum, kestiremiyorum. Yani bayağı ince paralar. Bunun yani hangi döneme ait olduğunu kestiremiyorum. Bu da Osmanlı dönemine ait ama kondisyonu gitmiş yarı yarıya. Yine de bir belirginlik var. Birinci para bu. Şöyle arkadaşlar ikinci bir gümüş paramız. Bu da sanırım Osmanlı dönemine ait. Bunlar daha eski paralar.
Bunlar Osmanlı zamanında akçe olarak bilinen paralar. Şöyle yine aynı şekilde bir gümüş Osmanlı parası. Tuğra çok net şekilde duruyor ama ön yüzü bayağı bir gitmiş. Tarih falan da yazmıyor. Şöyle bir yarım para var arkadaşlar. Bu bunun tarihi bunun tarihi bin yüz yetmiş bir. üçüncü Mustafa dönemine ait bir gümüş akçe. Maalesef kırılmış, böyle çıktı. Böyle bir paramız var arkadaşlar. Bu da kondisyon yok ama pek. Bu da bin yüz seksen yedi. Bu da yanlış bilmiyorsam birinci Mahmut olması lazım. birinci Mahmut dönemi. Şu görmüş olduklarım bir, iki, üç, dört, beş aynı para. Aynı döneme ait. Bu da bin yüz kırk üç. Bu da birinci Abdülhamid'in dönemine ait gümüş akçeler. Şöyle yakından göstereyim. Şu şekil. Hepsinde bin yüz kırk üç tarih yazıyor. Şimdi şuraya gelelim. Paralardan ilk defa çıktı. Bu bin yüz on beş tarihli arkadaşlar. Bu para da üçüncü Ahmet dönemine ait akçelerden. bin yüz on beş. Yine bunlar da aynı. bin yüz on beş. üç tane. üç boy. Ve yanında bir para var. Bu paradan ilk defa çıktı böyle bir para. Bunun tarihi de arkadaşlar bin yüz altmış yedi. Bunu çok araştırdım. Yani yanlışım varsa videoyu izleyen düzeltsin. üçüncü Osman dönemine çıkıyor ve bu paralardan hiç rast gelmedim. Hiç önüme de çıkmadı. İnternet üzerinden araştırdım.
Nadir bir şey diyebiliyorum. Araştırdığım kadarıyla. Ve şöyle arkadaşlar, gümüş ayarı düşük bunların. Bunlar da para. Gümüş ayarı düşük bunlar. Bunlar da gümüştür. Ve şöyle bu şekilde gümüş paralar var. Bunların tarihleri pek belli değil. Çok deform olmuş. Bu şekilde. Ve şöyle bir gümüş paramız var. Bunun arka yüzü maalesef bir şeyde kullanılmış, çıkmıyor. Bunun arka yüzü. Bu da son altı padişahın <clears throat> içerisinde bir para. Yani arkadaşlar, bulmuş olduklarım bunlar. Bayağı gümüş topladım. Nasibimize denk geldi. Böyle bir şey. Güzel, zevkli geçti. Arkadaşlar, yorumlarınızı eksik etmeyin. Videolarımı beğenin bol bol. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki güzel sinyalde görüşmek üzere.